Yani Egemen'cim sen artık bir on dörtsün yani.
Adam
on dört yaşındasın. Artık on dört yaşının gerektirdiği şekilde ciddiyetli bir şekilde davranırsan sevinirim.
tamam abi.
Yani böyle artık şu on üç yaşındaki gibi hareketleri bırak.
Tabii abi. Peki abi. Ya seni bir taşıyayım da abi.
Şey, şey diyeceğim ya.
Hı.
Şuraya on dört yazmamız yok mu? <laughs> Discord'da.
on dört. on dört son şey değil mi? Parantez içinde on dört. <laughs> Ağlam.
Dur dur. Ben de on beş yazayım mı lan?
Yazacağız on beş sen. Erdem de on beş.
Ee, ben niye değiştiremiyorum?
<laughs>
Sunucu profilini düzenle. Allah Allah. Erdemli on beş.
Erdem de on beş. Abi yaşımızın iki kat altına düşüyorsak beni bir tık daha indirmen <laughs> lazım.
La oğlum öyle bir şey yok. Ben otuz muyum lan? Allah Allah.
Biraz sert ol. Ay.
Turşuya, turşu nerede?
Turşuya on altı yaz. <laughs> Hepimizden büyük.
on iki yazacağım ona. İyi.
<laughs> Ağlasın. Turşu on iki.
Oo, Lulu Jinx.
Oo, Erdemli'nin kostüme bak.
Severiz. Kardeş HEXTECH ya. Oğlum aslında var ya kostümleri falan e, şey yapsaydık e, nasıl diyeyim sana. Takip etseydim aslında güzel hesap ya.
Bende bayağı iyi kostümler var ya. Şu hesabı satsam var ya en az beş yüz altı yüz yapar.
Ben şeyi almamıştım.
Ne?
Ganimet.
Ganimet.
Şu e, talep etme vardı ya.
Ha. Al onu ya ön son.
Aldım.
Zaten birikiyor almadığın sürece zaten.
Güzel birikiyorsa. Diğeri de
Bunların anlaşmaları atıyorum. Atıyorum on iki aylık. on iki ay boyunca on üçüncü aya geçmeden on iki, on ikisinin on iki, on ikisini de bir anda alabiliyorum.
heh,
Ama biterse o kampanyanın süresi alamıyorum.
çok güzel. İyi ben aldım şimdi. Ya e, benim bu hesapta Prime yok. Ben buradan alabiliyorum ama ne alaka?
Vardır abi demek ki.
Yoktan tek Prime'im var. O da diğer hesapta bağlı. Hatta kendime abone oldum yine. <laughs> Bilmiyorum, bug'a girmiş herhalde.
Ha. Jinx Lulu'yu döveriz ya. Onu hissettim ben.
Ya dövmesek de sıkıntı yok. Late her türlü bizde de. Gerçi late'de Jinx de bozuk.
Late'de Jinx de bozuk galiba.
Bozuk abi, bozuk bozuk. Ya bu ücretsiz oyun videoları iyi oluyor ya. otuz kırk bir şey izleniyor en azından. Allah bereket versin.
O M O dördü bedava vermişler ya bir de.
Öyle.
Vallahi.
Sen aldın mı Epic'ten?
Yo, bende var zaten.
Al al. üç tane de D L C veriyorlar yanında.
Oo.
O yüzden al dedim ya, aynen üç tane de D L C'si var. Belki işte bilmiyorum ki, belki güzellerdir.
Hangi D L C'ler?
Mesela bir, ikimize D L C yok ya, bir gün hadi girek oynayak dedik, Emir yok mesela, orada D L C'lidir, oradan oynarız mesela.
Bende de var lan üç tane D L C, hem de en önemlileri var.
Ha o zaman iyi.
üç tane var hatta tam. Tam o üç tane. Emir'e sordum dedim en, en, en önemlileri hangisi dedim. yüzde elli indirim vardı. üç tane aldım.
Ne kadar aldın toplam?
Toplam otuz kırk beş falan ya.
İyi güzel. Hayırlı olsun.
on beş on beş on beş aldım herhalde.
Vallahi iyi yapmışsın ya. Abi bu böyle ufak tefek bir şeyler almak iyi oluyor ya.
Abi şu şarın ağzına bir baksana. <laughs> Tost taşıyor adam ağzında.
Hangi, hangisinin lan?
Benim benim. Bak bak koşuyor bak.
<laughs>
Tost taşı. Bak şimdi bak duruyorum. Nasıl yiyecek bak. Hop.
Dur bakayım mı? Heh.
Gel gel. Bak şimdi bak bak bak. Bak. İzle beni. Bak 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 bak. Tık. Yiyecek şimdi bak. <laughs>
Ne alaka? Okul okul şeyi mi bu?
Aynen Savaş Akademisi.
Ha, dedim yani tost okul falan onunla alakalı. İlk Q mu açsam ilk Q açabilirim.
Bunları iyi dürteriz ama biz.
Ben gözlüğümü takayım ya, gözüm ağrıdı.
Gel abi seni de alayım üste çıkarayım.
Bende ne varmış?
Hop. Alo adalet.
Bu ne oğlum? Her, her hareketi kas gösteriyor. Heh, bu böyle, bu da kas gösteriyor güzel.
Evet. Bizim takımın Sıfatül Eşkal.
Bir tane mi İkan mı verilir?
Hmm.
İyi, diğerleri ölmedi.
Lan Lulu Lulu. Şş, Erdem gelsene şuraya. Şuraya gel hızlı.
Geldim.
Bak bak Lulu burada. Lulu burada.
Tamam.
Evet.
W açacağım, çekeceğim. Bekle sonuna kadar dibimize gelsin.
Dur bakalım. Gelmedi ya tamam. Red'e yardım ediyorlar ha. Yok yok etmiyorlar gel. Bir minyon kaçıracağız.
Ediyorlar lan. Ediyorlar oğlum.
on elli oldu dakika. Gelirlerdi şimdi. Bence şurada
Ha iyi. Al o zaman.
bir tane kaçırdık.
Ben item almamışım.
<laughs> Abi ya.
<laughs> Kralım ya. Neyse.
Şuraya itelim beraber o zaman. Hızlıca git.
Yok, sıkıntı yok. Gitmeyin ben.
Aa, öldüm. Bir tık fazla mı vurdular acaba?
Vallahi biraz fazla vurmuşlar. Ben yine dürttüm ya. Benim bir Q'ya baksana. Yine indirdi bayağı bir.
Bu ne lan? Bu başlangıç ne?
Gel gel iki olduk gel.
Sanki bir gel gel alırız ya. Bir level'lar.
Gel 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 gel.
Hadi.
Hoppa. Hoppa.
Sakin. Tamam çok güzel vurdu. Çık çık çık.
Ağzına ağzına vurdum yemin ederim var ya.
İtemsizken böyle vuruyorsak.
Vallahi iyi iyi. Galio bozuk ya, bakma yani. Galio güzel abi.
Ha tamam iki farm kaldı lan.
Ha. Al amına koyayım. Ha bu da götüne girsin.
Öldüm ha.
Güzel.
<laughs> Adam ayaküstü öldürecek bizi. Tak.
Güzel güzel. Sıkıntı yok.
Abi yalnız sen parada bayağı geri kalacaksın ha.
Ha, ben gidip geliyorum.
Hadi bay bay.
Ne alıyorduk la buna?
<laughs> Şey Targon al ya. Targon gibi bir şey var ya. Ya Yadigar Yadigar.
Tamam ben buna ben buna yadigar aldım bebeğim.
Yadigar kalkan.
Bir daha ayakkabı ayakkabı.
Yanına da bir kontrol al.
Ayakkabı ayakkabı.
Ayakkabı alabiliyorsan al.
Tam üç yüz var, ayakkabı aldım aynen. Hmm, nasıl kostüme bak.
Yalnız bunlar çok dürtüyor lan.
Uzay kostümü mü lan bu ne bu?
Bakayım. Ha bu ba ooo. Sana bir şey söyleyeyim mi? O gördüğüm en iyi kostümlerden biri ha. Benim bir tane arkadaşım da vardı bayağı iyi.
Allah Allah. Ha şey geldi.
Oğlum bunun düz vuruşu bu kadar vurmasın.
Neydi lan bu karakterin adı? Heh.
Tamam.
Trundle geldi, Trundle. Geldim bebeğim.
Abi şunu atla ya.
Geldim bebeğim.
Ne yapıyor?
Tam sıçrasını aldık baba.
Tamam güzel flash.
Oo. Biz böyle bunları it, it gibi tırsı, it gibi tırsıtırız biz bunları böyle rahat.
Aptal gibi koşuyor üstüme ya mal. Oh.
Biraz, biraz lane'i tutalım. Al böyle, bu da götüne girsin. Hadi bakayım. Rahat ol ya, bura bizde. üç. Yani tırınk tırınk al. Zaten şeyde var ya, destek itemi de var ya.
O ne oğlum ya? Şaka mı bu ya abi?
Tamam sakin. Sıkıntı yok. Hele bir itsin bize.
Öldük gibi.
Şu büyük ben de rahat ol. Sıkıntı yok bebişim.
Güzel ya farmda bayağı öndeyiz. Kill vermezsek öndeyiz.
Bu yavşağın şeyi yok. Tutuş şeyi yok. Sıçrası yok. Gel. Gel gel gel.
Ama benim can çok kötü. Aldın aldın. Devam devam. Ben ölüyorum.
Geri dön. Geri dön.
Flash attım vallahi. Kasarsın bunu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Çok güzel. W ölmeyeyim de.
Siktik. Siktik yavşağı. Tamam. Şöyle bir hop. Şöyle bir dürteyim ben bu amcayı. Bu arada onu da keseriz. Rahat ol. Hop şunu aldım. Vur ona.
Keseriz ha.
Aynen gel.
W'su da yok.
Kes abi çok güzel. Base.
Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet.
Allah'a emanet.
Haydi bakalım.
<laughs>
İlk defa fit demiyorsun. <laughs> Ne alıyorduk lan buna ilk tem?
Şey aldı ya. Ben sana söyleyeceğim şimdi dur. Gün ateşi alabilirsin. Buzdoğan alabilirsin. O tarz.
Yok lan ne gün ateşi sende, ne yaptın amına. Luden'i çakıyorum ben buna ya.
Oğlum. Ne senin lan.
İyi değil mi Luden?
İyi ya iki tane tank var al. Olur. Hızlı gel ama.
İki tane de koru şey aldım.
Uş.
Kontrol totemi aldık. Tamamdır.
Ondan sonrası Allah Teala. Lan oğlum.
Emanet haydi bakalım. Karşıda ne varmış ki? Oğlum karşı full A D lan. Oo çok iyi.
Oo. <laughs> Sen keşke tank kassaydın o zaman.
Bakayım şöyle. Çivili alacağım kanka. Buraya bir tane çivili yakışır.
Yalnız ben vurmaya başladım ha.
Gel gel şu amcaya gel.
Dur ulti bitti ya.
Şu, gel şu amcaya gel.
Şu an var ya bitti. Ölürler ha.
Ananı sikerim seninle.
Şu an hiçbir şey yapamazlar bize karşı.
Kanka. Galio bozuk ya. Şuraya ben bir kontrol atıyorum bebeğim.
Aa adamlar ejderi aldı. Gel gel fightlarız.
Aa.
Oo fenalar. Çık çık çık.
Fightlarız. Fightlarız bu arada. Sakin ol.
İki kişilerse fightlarız.
Fightlarız, fightlarız. Sıkıntı yok. Benim orada kontrolüm var.
Oynayalım ha.
Tamam. Lane'i pushla çaktırmadan. Dikkat et. Yokum.
E var ya.
Tamam gel. İttirmeyelim. Biraz farm ölsün. Büyük bende.
Ama ittirdin abi.
Bende. Hop. Tamam.
Biz bir gank yiyip oyunu satacakmışız gibi bir his var içimde.
Abi genge de yapacak bir şey yok ya. Adam gelirse yani şu an. Hemen şöyle biraz açık oynayayım da. Sen hem kasıl biraz. Kanka şuradaki kontrolü alacağım.
Al al ben tutuyorum bunları.
Güzel. Adam yok gibi. Oo, bizim Yasuo balığı yedi.
Bizim Yasuo değil de bizim Fizz yedi gibi abi.
Aa.
Flash'ını işaretliyor bile. Dört kere ölmüş.
Bizim bizim Fizz yedi abi. Güzel.
Değil mi lane ultiyle?
Uf. Abi adam var ya midden bir kasıldı Yasuo görmen lazım.
Harbi adam beş bir. Oo ne güzel kapattık onu, fark ettin mi onu?
Hmm.
Kuleye vururuz ya. Bir şeyler kazanalım. O ne abim ya?
<laughs>
Tutmaz tutmaz kuleye vuracağım ya, tutuyor ya.
Çık çık.
Deliriyorum ya.
Oh güzel oldu. İkisine de vurduk. Sen mi aldın?
Hmm, aldım aldım. Ultim geldi. Böyle bir dürteyim ben şu. Uf oğlum Q'yi vuruyor lan.
Tam barikat aldık. Abi fightlarız bunlarla da gelmiyorlar ki, delireceğim ya.
Ha, uzaklar ha, yapacak bir şey yok yani şu an.
Dileniyorlar. Tamam Jinx'in farm'a bak Erdem.
Yasuo'ya gel, Yasuo'ya gel. otuz üç ne lan harbiden? Adam gitmiş, inmiş oyundan şu an.
Adamı ikiye katlamışım bu arada.
Şş, gel gel mavi alak sana gel.
<laughs> Harbiden güzel olur.
Gel gel. Nasus zaten mavi almıyor. Yasuo alacak onu yoksa gel.
Sen vur biraz ben şey yapayım. İteyim şu lane'i de çok fark etmez. Heh, geldim. Başla başla.
Bana ne bana ne.
Başla da çok zaman kaybetmeyelim. Tamam sen yürü ben geleyim. Ben bunu kayıtlarım. Sana geliyor ya bir de.
Gel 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 gel. Götten girelim gel.
Bana ulti atsana. Yok yok şaka şaka. Abi ne yapıyor?
Gir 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 gir. Geldim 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 geldim.
Bir şey yok. Arkadaş.
Gel gel gel.
Sakin. Öldü. Ulti. Öldü.
Helalsin.
Dojladı lan.
Aa, dojladı mı? Tamamdır.
Vallahi dojladı.
Sıkıntı yok ya, güzel.
Çok güzel fightladık ha.
Tamam. Devam abi.
İt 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 belki öldürürüm.
Dive atarım, dive atarız, bekle. Ben gireceğim ona, ben gireceğim, bekle.
Aynen ben bak şey yapıyorum.
Bekle, sakin oyna. Bekle. Tamam.
Abi. Oy.
Oy, hoppa.
Tamam.
Ama. Ah! Şey ya.
Enti enti.
Ba Sazan Excel. Değil mi?
Çok iyiydi.
Abi biz güzel oynadık da adam zıpladı yani.
Oo.
Ona yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Vallahi yok oğlum onu ne yapacağım?
Şimdi ben bunu ben bunu
Allah ancak Allah-u Teala yani.
bundan sonrası değil mi? Kanka ben önden bir çiviliyi çakayım ya.
<laughs> Yalnız benim dodge'luğu gördün mü?
Şey çivili demişim.
E artı flash attım adamın üstüne.
Sen öyle mi yaptın?
He. Baksana flash gitti.
Kanka ondan da çok kaçamazdın da. Gerçi E'yi atsan şuraya gelir. Flash'ı atsan buraya. Kaçardın amına koyayım.
<laughs> Yok abi. Hayır bir kere zaten Jinx'i kesmek için ulti şey E'yi kesin kullanacaktım.
Bu çizmenin adı neydi?
Ama mid açılmış mid alo.
Çelik çelik kaplamalı değildi.
Gel abi.
Bir şey, bir şeydi bunun adı. Neydi bu?
Gel bota gel gel. Gel bota gel.
Dur abi şu adamı keseyim bir. Geliyorum. Evet hepimizi kesecek mi şimdi bu?
O adamı kesiyorsun mu? Kaç kaç. Kaç.
<laughs> Yeah boy. Keserim ha. O ulti kaçmayacaktı.
<laughs> Oğlum gelsene işte.
Evet abi.
Oraya yapacak bir şey yok kanka. O iş oraya gitti yani.
Adam ikimizi de kesti lan. Kesersin ha onları. Şaka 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 şaka.
Ben kimseyi kesemem de.
Şaka şaka.
Ne yapıyor bu amına koyayım? Üst, her şeyi üstüme atıyor.
Oğlum midden oyun bitti Erdem. Sen base at. Baksana alamet falan açtılar. Vallahi bitiyor.
Sapıklar amına.
<laughs> Biz, biz iyi oynasak da kaybediyoruz. <laughs> Kötü oynasak da kaybediyoruz. Gel gel bota gel bota. Boş ver bunu.
Ya neden LoL oynuyoruz ya? Lanet olsun ya LoL'e.
Ne lan? Oy. Bana ulti at keselim.
Bak bir de bak bir de yavşağa bak bak. Ne yazmış? Ben iyiyim. Seni sikeyim.
Aynen kanka. Erdemli bana ulti at bana.
Tamam atayım da ulti çok geç geliyor. Haberin olsun, ölme. Değmez ya, dibindeyim zaten de.
Değmez değmez. Oo oyun bitti oğlum ya. Bu ne kanka?
Dive atabilirler bize, dikkat.
beş kişi mi? Anca beş kişi atarlar.
Yalnız dive'da yine de güçlüyüz ya. Dert etme o kadar.
Aa bak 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 bunu keseriz ha.
Gel gel. Kesemem onu. Nereye kesiyorsun? Adam baksana oğlum, ölümsüz kalkan yayı almış amına koyayım.
<laughs> Ah.
Can çalması var onun. O ölür mü la?
Bende de üçlü var.
Adam can çalar diyorum yani. Ölmez.
Bak bak şerefsize bak. Hala base atmıyor.
Kuleyi tutarız bebeğim, gel. Kuleyi tutmaya oynuyoruz, gel.
Gel. Ulti atayım mı?
Yok yok. Ultilik bir şey yok oğlum. Farmlar hemen ölüyor.
Ama adamı adam ölür diye düşündüm.
Büyük şey al. Ee, büyük araba minyon gelince atardın diye dedim. Yalnız HEXTECH GALİO kostümü de güzel de bu oynamaları güzel değil ya.
Anca buradalar.
Bu ne amına ya.
Tek lan galiba.
Gel gel geri çık gel. Yok onlar beyit diyor.
İtelim itelim itelim. Sen sen kal sen kal arkada benim E var.
Emin. Ben de eğile çıkarım da. Gitmiş mi Yasuo baba?
Gel ya grop grop kesek de altı alak.
Gel gel.
<laughs> Orası tehlikeli orası tehlikeli gelme.
Gel gel. Gel kuleye al.
Ben Grom kesiyorum aga.
Git, gitmiş Yasuo.
Ama ben geliyorum.
Farmı sana hazırladım.
<laughs> Hazırladım. <laughs> E'yi kullanmayacağım.
<laughs> Gel büyüye gel.
Bak Asaki gözükmüyor ha.
Bir dive'ımız dive'ımız yok ya buna da.
Oo, adama vurduğum hasara bak. Aa, Saki yukarıda. Kasa Saki yukarıda. Ne yapıyorlar la bunlar?
Mallar la onlar. Bunları keseriz zaten.
Ah be, uçuyor tutsam.
İttir ittir durmadan ittir.
<laughs> Oğlum o ne la Erdemli? Oğlum dalga geçiyorlar bizim adamlarla.
Çık çık. Çık çık bize geliyor çık.
Ne?
Bize geliyor çık.
Oğlum adam tapta la.
Tapta mı? Allah Allah.
Ha.
Yasuo'yu görmedim de ondan dedim.
Bak yaşım bitti. Erdem şunlara bir girer misin abi? Flash flash. Ha, gülmeye benziyor muymuş gülmeye?
Ananın amını sikeyim.
Gülmeye benziyor muymuş?
Yalnız o sıçrayla o ultiden nasıl çıktı ya abi? Yok.
Gülmeye benziyor muymuş gülmeye? Abi Yasuo geliyor, öleceğiz gibi.
Aynen çık.
Bunlar beyitliyor. Bak çok sinir oldum şu çocuğa ya.
Gel gel. Sıkıntı yok.
Ah! Kaçışı gördün mü ki onun?
Görmedim. Minimap'e bakıyorum Yasuo geliyor mu diye.
<laughs> Adam ya. Hadi oğlum ya. Lan ölmüyor ya. Öl lan.
<laughs> Ay bir de gülüyor orası bu çocuğu.
<laughs> Harbi gidip duruyor, çok sinir oldum. Ağlayacağım şimdi sinirden. Abi it şuraya, it itebildiğin kadar.
Yok yok.
Mana bitti mana, adama Q atmaktan mana.
Gel şimdi gel.
<laughs>
Oğlum mana yok. Nasıl keseceğiz ki amına koyayım gel. Gireceğim, gireceğim de kesemeyeceğiz.
Kesmeyeceğiz oğlum, it diyorum, lady it. Keseriz, bir tane Q'm var. <laughs>
Ay bir de aha diyor. Amına koydum çocuğu, siktir git.
Ya delireceğim şimdi bak, kafayı yiyeceğim.
Gel Beyzat gel. Gel Beyzat gel.
Ben düz vuruşta keseceğim abi bu çocuğu.
Kestin ki zaten.
Aha.
Aa!
<laughs> Hayır ya, delireceğim.
Ya siktir git.
<laughs>
Oğlum o Q'yla vurman lazım ama.
Dur dur keseceğim keseceğim. Ben inandım, sen de inan.
Ya bu bir tane Mario oynayan çocuk var ya. Yapacağım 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 diye ağlıyor ya. Aynı olsun yani şu an.
Ben kaçar abi, Trundle gelmiş.
Aa, Jax amına koyayım ya Jax ya.
Nunu yat lan aşağı, ölecek. Öl lan. Aa, delireceğim şimdi, delireceğim ya.
Hayatında ilk defa maç kazanıyor. Jax kardeşim ilk defa mı maç kazanıyorsun Jax kardeşim?
Abi gördün mü Nunu'nun canını?
Daha ne?
Abi Lulu'nun canını gördün mü? Bana onu söyle.
Abi, yok.
Ne yapıyor oğlum bizim çocuklar? Ben bizim çocukları satarım bu arada.
Çık. Çık çık çık.
Ben kaçar abi.
Tut bir daha abi tut tut.
Bu ne yapıyor lan? Amına koydum çocuğu.
Keser ha. Dikkat et.
Kesecek zaten amına koyayım. Bak şimdi ama. Ha, devam etseydi sikiyordum onu.
Gel gel.
E'm geldiydi. E'yi bir vuracaktım kafasına.
Hayırdır la sen? Açamadı ya bir de inhibitörü.
Kral. Kimsesizlerin kimsesiyim. Ananın gözdesiyim. Gel bakayım buraya.
<laughs> Mizah desen var.
Mizah desem var ya.
O Yasuo ne yapıyor lan? Neyse ben base atayım.
Ya balık. Her şeyi anladım da bir on ne amına koyayım.
Bir on balık.
Ha? Ton balığı ha.
<laughs> Balık gibi balık.
Ejder yine gitti. Ha, bir tane ejderimiz olsun ya. Ben beni biliyorsun. Ben bir de ejderlere takıntılıyım. Seviyorum.
Abi biz gayet iyi oynadık sen ona bak.
Ama totem bile atmıyorum bu sıralar nedense.
Bak adamın on yedi bir Yasuo'su var. Ona rağmen farmda hala geçememiş bizi bak öyle düşün. on yedi bir Yasuo ya.
Kill almaktan <laughs> farm alamamış olabilir mi?
Oğlum Jinx'ten bahsediyorum lan.
Ha, onu diyorsun sen, anladım.
Umarım işe yarar chat. Yaramadı gibi ama olsun. Ha Lulu.
Olur gibi.
Ya şu Lulu'ya çok sinir <laughs> oldum ben kesmek istiyorum şu çocuğu ya.
Nasus kovalayan Lulu yapmışlar.
Oğlum öl no Allah abi.
Abi görüşürüz.
Abi sat beni sat.
Görüşürüz.
<laughs> Support gibi support. <laughs>
Kral ya.
Evet support gibi support. <laughs> Kule altında bekliyor support.
Adam hasarı yeme diyor lan. Ha bunu orospu çocuğu. Ha.
La Penta salın diyor ya bir de. Abi bir on balık var ya ne diyeyim ki daha.
Anana mı?
Ya şu Lulu'ya çok sinir oldum bak vallahi bak. Bak bizim çocuk da sinir oldu bak. <laughs> Öyle işe bak. Abi geliyorum keselim Yasuo'yu. Ne olur oğlum keselim şunları ya. Çok sinir olmaya başladım. Abi mit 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 Erdemli ulti at ulti ulti ulti.
Gir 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 gir.
At bana at. At artık çıkacağım.
Tamam atacağım ben. Attım attım. Gel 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 gel. Sıçrattı orospu çocuğu. Oh.
Vallahi inhibitörü korudum. Vallahi korudum inhibitörü cana bak.
Lan bu geliyor. Orospu çocuğu geliyor. Kaç amına koydum çocuğu ha. Ha, işi gücü benimle ya bu orospu çocuğunun. Tamam güzel ben. Oğlum Nasus niye gelip sen de ölüyorsun? Çık çık. Ya hayır abi ben dikkat çektim ne güzel. Öldüm geberdim gittim orada. Nasus sen niye geliyorsun? Çık çık.
Oğlum ne yapıyorlar abi?
Abi ne yapıyorlar bana? Abi.
Abi <laughs> şey var ya bir tane usta usta ananı sikiyor usta.
İşte usta.
Doğdum doğdum. Abi adamlar nasıl nasıl itemler al, şey yaptıysa ya.
Abi bir support vardı ya benim.
Adamlar uçuyor ya.
Abi benim bir support vardı ya.
otuz bir.
Artık yok. Nerede abi o support? Ben göremiyorum. Ah be abi. Erdem bitti bitti.
Ya Nasus ne yapıyorsun abi Nasus?
Bana veren bitti.
Ne bok yiyorsun amına koyayım ya.
Sat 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 onu. Belki taşıyacağım oyunu.
Kaç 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 kaç. Nasus da bir on birmiş. Bunlar arkadaş.
<laughs> Arkadaş. Ya şu Lulu giriyor ya. Lane'de nefes aldırmadığımız Lulu. Delireceğim şimdi ya. Iy diyor ya bak delireceğim şimdi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Oha oğlum.
Ya hayır da bu karının adı ne? Ne buç.
<laughs> Karenin adı ne?
Ne buç had nezar. <laughs> Ne bu amına koyayım? Çık çık bir anda gelip sikecekler çık.
E var, flash var. Base'e kadar giderim buradan.
<laughs> Lulu kesin senin amına. <laughs> Karının yazdığına bak.
Bakayım.
Karının yazdığına bak.
<laughs> Seni kes. <laughs> Harbiden bu arada.
Hayır bir de yani Lulu'nun yazdığına bak, gay misin?
On numara muhabbet. Abi.
Kardeşim şunu bir ver. <laughs> Gel gel.
Güldük eğlendik ama. Aa şu Lulu'yu öldür lan olur la.
Gel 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 gel.
Abi ulti at Garen'e, ulti at Garen'e. <laughs> Ah be alıyordum.
Oy. Çık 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 çık. Kanka arkasında Lulu var. Hiçbir şey yapamazsın o Yasuo'ya.
Ben şu Lulu'yu öldürmek istiyorum abi. Başka bir şey istemiyorum.
Yasuo'ya hiçbir şey yapamazsın. Dön. Oo.
Al Lulu. Allahu Ekber. Hadi gel. Allahu Ekber.
Dikkat et.
Oğlum bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyor oğlum bunlar abi? Usta. Usta nabız gitti usta. Ne dileniyoruz ama var ya Erdemli. Bir dileniyoruz. Vallahi ben böyle dilenme görmedim.
Kaç. Bak şimdi izle.
Bitirin artık şu oyunu.
Ya şu Lulu'yu öldüremedim ya.
Aa!
Şu Lulu'yu öldüremedik ya. Ben başka bir şey demiyorum.
Aa! Hiç, hiç mi öldüremedik?
Yok abi. Bir kere lane'de öldürdük o kadar.
Sıfır. E tamam oğlum yeter amına koyayım daha ne yapacağız?
Yeter. <laughs> Yeter.
İki kere öldürmüşüz oğlum biz Lulu'yu. İki kere öldürmüşüz daha ne yapacağız?
Ulan Lulu. Ulan Lulu. Ulan Lulu. Gel lan buraya. Lan gel lan. Oğlum base'de öldüm la. Şaka mı la? Es çerez. Mayonez. Yazalım şunları da. Es çerez mayonez. Ah.
G G. Evet bugün de anladık ki bottayken taşınmıyor bu siktimin oyunu.
Abi yapacak bir şey yok. <laughs> Vallahi var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya mid, ya mid olacaksın ya bozuk karakter oynayacaksın. Yeter lan. Nedir lan bu?
Vallahi var ya abi. Böyle kötü oyuncularla oynamak harbi kötü ya.
Abi yani kötü oyunculuğu falan bırak da bir on üç iki on üç. Bu ne, ne bu ya? bir on üç iki on üç. Kardeşim üç altı olursun. üç beş olursun. iki beş olursun. Hadi çok çok kötü bir beş olursun. Hadi bir yirmi tane gank yedim bir altı olursun. Tabii bir on üç, bir on üç, iki on üç. Bu ne, ne bu ya? Bu nedir bu be ya? Kesin bu bir on üç, iki on üç tane böyle bir kule altına falan girmiştir adam. Kendi ölmüştür yani.
Çok komik ya.
Yanlışlıkla falan.
Yalnız yirmi dört dakikada on üç kere ölmüş. Hadi yuvarlayalım. yirmi altı dakika olsun. yirmi altı dakika <laughs> adam iki dakikada bir ölmüş abi.
iki dakikada bir otuz saniye ölü olsa ortalama.
<laughs> Çok komik.
Kaç dakika diyordun? yirmi altı. Abi adam yedi dakika altı dakika oyunda yokmuş yani.
Oh.
Hayır yedi dakika oyunda yok. yedi dakikada yürüdüğünü varsay on dört dakika oyun oynamış adam. on üç dakika oyun oynamış. Allah bereket versin abi. Daha ne olacak?